otuz bir kill.
Kaan üstünde kal.
Orospu bu kısmı bir daha ağır çekimde izleyelim. <laughs> Ama yok, ama yok. Reyna ne biliyor musun? Aha bu. Gel, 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 gel.
Selamünaleyküm abi. Tofaş var mı?
<laughs> Beklemiyorum. <laughs> Ananı sik- Adam sevabına bize el verdi lan, ben bu kadar aşağılanmadım ama. Türk, Türk müsün?
Evet kanka.
Ya oğlum bu Porçay mı <laughs> seslendiriyor bunu? Bu ne amına koyayım? Ölü çocuğu ya. <laughs> Allah Allah. Beni burada hiç beklemiyorlar. Susun.
Bir düşman kaldı.
Ya
Bir düşman.
Helal.
Ya sen ondan sonra bu ekipte niye video yok? Sonra niye böyle şeyler oluyor? Sonra nereye gittin oluyor?
Bu kadar çok mu istiyordun Kaan? Evet. Neden bu kadar çok istiyordun?
Anlayamazsınız.